Yargıtay'dan özel güvenlik görevlileriyle ilgili emsal nitelikte bir karar çıktı. Güvenlik görevlisi tarafından bulunan delilin hukuken geçersiz olduğuna hükmedildi. Peki belli noktalardaki kontroller sırasında üst aramasındaki sınırlar neler? Detayları haberimizde.
Özel güvenlik görevlisi polisi beklemeden şüphelinin üzerini aradı. Yargıtay Türkiye'deki 2 milyondan fazla özel güvenlik görevlisini ilgilendiren bir karara imza attı.
Bir otobüs terminalinde bir yabancı uyruklu şahsın çantasını özel güvenlik görevlileri aramışlar ve içinde uyuşturucu madde bulmuşlar. Polis gelmiş, adli işlemleri yapmışlar. Bu kişi hakkında dava açılmış, sonra ceza almış.
Sanığın avukatları cezaya itiraz etti. Yargıtay güvenlik görevlisinin bulduğu delilin hukuken geçersiz olduğuna karar verdi.
Güvenlik görevlilerine üst arama yetkisini vermeliler. Çünkü orayı koruyorlar. Benim için bir sakıncası yok.
Bazen arama yaptıklarında tamam üstümüzde bir şey yok ama daha bir de ileri gidiyorlar. Böyle o anda da insanın zoruna gidiyor o yaptıkları hareket.
Şu anda bizim hiç üstümüzü arayamazlar. Biz dilediğimiz gibi özel güvenlik görevlisinin olduğu yerde geçebiliriz gibi bir anlayış ortaya çıktı. Fakat bu doğru değil.
Peki özel güvenlik görevlisi bir kişinin üzerini arayabilir mi? Yetkileri nelerle sınırlı?
Elle arama yetkimiz yok. Boy dedektörü ve el dedektörüyle arama yapabiliyoruz. Bir kişiden şüphelendiğimde hemen şüpheli şahıs belirtilerini gördüğümde üst amirime bilgi veririm. O da gerekli gördüğü takdirde genel kolluğa bilgi verir.
Emniyet Genel Müdürlüğü'nden konuyla ilgili yapılan açıklamada güvenlik görevlilerinin cihazlarla önleyici amaçlı kontroller yapabileceği ancak adli arama yetkilerinin olmadığı belirtildi.